Değerli arkadaşlar, hepinize selamlar, hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlere teknik videolarla devam ediyorum ve bu videomuzda affetmek ve bağ kesmek üzerine muhteşem bir teknik video geliyor. Evet, bu videoda artık affetmeyi halletmiş olacaksın ve tamamen olumsuz negatifliklerden bağını kesmiş, koparmış olacaksın ve tamamen önüne bakacaksın. İşte geçmişte yaşayan insanlar, işte sürekli olarak affedemeyen insanlar ve sürekli olarak bir şekilde kısır döngüde dönüp duran insanlar ve devamlı olarak orada mecburen halledemediği için ağırlıklarla oradaki tüm maalesef olumsuz negatif durumlarla boğuşup kalan insanlar, bataklık içerisinden çıkamayan insanlara şu anda muhteşem bir videoyla, teknik videoyla kısaca ve kolaylıkla hemen bunları halledebileceğiniz bir video hazırladım. Ve bu videoda yine sizler için teknik videolar içerisinde muhteşem videolardan bir tanesi, biliyorsunuz. Sürekli olarak teknik videolar paylaşmaya çalışıyorum ve sizlere faydalı olmaya çalışıyorum. Çünkü bu videolar fayda sağlayacak, günlük hayatında senin problemlerini çözecek videolar. Ve adeta bir terapi gibi, adeta bir seans gibi sana iyi gelecek olan videolardan bahsediyorum. O yüzden bunları sonuna kadar harfiyen uygulayarak izlemeyi unutma ve tamamen söylediklerimi, anlattıklarımı burada uygulamalı olarak gösterdiğim her türlü şeyi yaparak buradan sonuç alarak ayrılabilirsin. Evet, büyük etkide güçlü bir affetme çalışmasını şu an itibariyle başlatıyorum. Öncelikle her zaman olduğu gibi, her videomuzda olduğu gibi nefesimize odaklanıyoruz. Diyafram nefesiyle beraber karnımızın şişip indiğini hissediyoruz ve burnumuzu sanki bir gülü koklar gibi burnumuzdan nefes alıyoruz ve bir mumu üfler gibi ağzımızdan nefes veriyoruz. Bunu 10 defa döngüde yaptıktan sonra hemen affetme çalışmamızın diğer aşamasına geçebiliriz. Çünkü bu hazırlık aşamasıydı. Bunu yaptık ve şimdi ayağa kalkıyoruz ve ayakta affetmek istediğimiz kişiyle, affetme konusunda helalleşmek istediğimiz, bağ kesmek istediğimiz kişiyle göz göze gelmek için hayalen karşımıza onu görüyoruz. Ve bu kişiyi karşımıza gördükten sonra artık içinden ne geliyorsa düşünmeye başla. Ona söyleyemediğin, bugüne kadar hiçbir şekilde anlatamadığın, içine sakladığın ve belki de sana zarar veren ve senin içinde biriken bütün her şeyi artık oraya anlatabileceksin, söyleyebileceksin. Bunun için hazır ol. Ve şimdi karşımızda gördüğümüz kişiyle ilgili tamamen olumlu düşünceler sevk ediyoruz ona ve olumlu enerjiler, olumlu pozitif frekanslar gönderiyoruz. Ve artık tamamen şunu yapıyorsunuz öncelikle. Evet, evet, evet diyerek devamlı olarak gözleriniz kapalı bir vaziyette. Bunu dışınızdan da söyleyebilirsiniz. Evet, evet diyerek yönünüzü buluyorsunuz. Yönü bulmak nedir? Yani burada öne doğru mu gidiyorsunuz, arkaya doğru mu gidiyorsunuz? Bunu yaparak orada yönünüzü bulacaksınız. Serbest bırakıyorsun tamamen. Serbest bıraktığın zaman daha kolay bulabilirsin bunu. Kendini tutma, kendini serbest bırak.
Ve hiçbir şey düşünmüyorsun. Beynin boşalmış bir şekilde. Sadece evet evet diyerek buna odaklan. Nefesine odaklan ve kendini serbest bırak. Yönünü seni gösterecek. Diyelim ki ön tarafa gittin. Burada örnek olarak söylüyorum. Evet önümüz oluyor. Yani cevap olarak alacağımız evet önümüz. Yine tekrar devam ediyoruz. Bu sefer hayır diyoruz. Hayır, hayır, hayır dediğimizde de yine bu sefer arka taraf hayır oluyor. Ondan sonra artık son aşamaya geçiyoruz. Yani üçüncü aşama dediğimiz artık kimle helalleşmek istiyorsun demiştim, karşında gör. Kim diyelim ki babanız. Babayı görüyoruz ve baba baba diyerek, onun ismini söyleyerek, baba baba diyerek, yani eşinizse eşiniz, annenizse anneniz diyerek yine gözlerimiz kapalı bir şekilde kendimizi serbest bırakıyoruz ve şu soruyu soruyoruz. Baba baba dedikten sonra, serbest bıraktıktan sonra baba beni affettin mi? Bunun cevabı gelecek. Şimdi ne yapıyorsunuz? Bakın bıraktınız kendinizi, baba dediniz. Baba beni affettin mi diye içinizden sordunuz. Hatta dışınızdan da olabilir, fark etmez. Diyelim ki sizi öne götürdü. İşte burada evet affetmiş. Ama arkaya götürdüyse hayır. Diyelim ki arka çıktı. Affedilmediğini öğrendik, fark ettik. Burada yapacağınız çalışma şu. Devam ediyor çalışmamız ve artık son aşamada şunu yapıyoruz. Tamamen ona söylemek istediğiniz her şeyi söylüyorsunuz ve onunla bağ kesiyorsunuz. 3 defa sanki böyle bir elinizde kocaman bir altın makas var gibi göbek bağınızdan senden özgürleşiyorum, seni sevgiyle uğurluyorum, seni serbest bırakıyorum diyerek ona söylemek istediğinizi söyledikten sonra önce bağ kesiyorsunuz. Ondan sonra da artık bu negatif, olumsuz bağlar kesildikten sonra da artık diyorsunuz ki 4 sihirli kelimeyle onunla aranızdaki o duygu durumunu, düşüncelerin olumsuz yanlış versiyonlarını dönüştürme çalışması yapıyoruz. Nasıl yapıyoruz bunu? 4 tane biliyorsunuz Ho'oponopono'da 4 tane kelime vardı. Bunları her tarafta kullanıyoruz. Hatta en fazla da her zaman eğitimlerimde söylediğim affetmede daha fazla kullanıyorduk. Neydi bu? Teşekkür ediyorum. Seni seviyorum. Beni affet, özür dilerim. Evet, 4 adet kelime öbeği bunlar. Kalıplaşmış kelimeler. Şimdi bunu kullanıyoruz burada. Ve bu şekilde dizayn edeceğiz. Diyorsunuz ki baba seni çok seviyorum. Benim babamsın, iyi ki. İyi ki benimle berabersin. Ben senin iyi ki çocuğun olmuşum. Ve seni çok seviyorum. Lütfen sana yaptığım yanlışlar, hatalar, kusurlar için beni affet. Ve senden özür diliyorum. Ve her zaman için seninle beraber olmak istiyorum. Seni her türlü şeklinle, her türlü durumunla olduğun gibi kabul ediyorum. Ve senin babam olmandan dolayı çok mutluyum. Ve bunları söyledikten sonra frekans yükseltme çalışmaları bunlar, dönüştürme çalışmaları. Ne yaptık bakın? Seviyorum dedik. İşte beni affet dedik. Özür dilerim dedik. Ve teşekkür edeceğiz. En son diyoruz ki iyi ki benim babamsın, sana teşekkür ediyorum diyoruz. Evet, bu şekilde çalışmamızı sonlandırabiliriz.
Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ben de sizlere bu videoyu izlediğiniz için sonuna kadar ve uygulamaları yaptıktan sonra yorumlarda lütfen bunun sonuçlarını, bunun mucizelerini, şifalanmalarını bizlere yazın ki biz de bunları öğrenmiş olalım. Çünkü çok merak ediyorum iyileşme durumlarınızı. Aynı zamanda da beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Yepyeni teknik videolarda yeniden sizlerin hayatında etki edecek, hayatını değiştirecek, dönüştürecek terapi gibi, seans gibi videolarda yeniden buluşacağız. Yepyeni videolarımı takip etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Her çarşamba ve cumartesi günleri biliyorsunuz videolar yayınlanıyor. Görüşmek üzere. Kalpten sevgilerimle kendinize çok iyi bakın.